Evet çocuklar, Anneler Günü için bir e, kart hazırlayacağız. Birlikte şimdi birer santim kalınlığında cetvel yardımıyla bir A dört kağıdını yatay şekilde tutarak, yatay boyunu baz alarak çizgiler çizdim. Dikey dikey ve onları makas yardımıyla şerit şerit keseceğim şimdi. Bu kadar şimdilik yeter gibi, yetmezse devam edeceğim kesmeye. Ee, kağıtlarımı ortadan ikiye katlıyorum ancak ortadan ikiye katlayıp yapıştırmayacağım. Sadece kağıdın ortası belli olsun diye kat izini baz alacağım için ortadan ikiye katlıyorum. Katladığım kağıdı tekrar açarak yapıştıracağım. O kat izinin üzerine yapıştırıcıyı sürüyorum. Onun üzerine sanki kar tanesi yapar gibi kat izlerinin üstünden birleştirerek yapıştırıyorum çocuklar. Burası önemli, karıştırmayın lütfen. Ben burada dört tane şerit kullandım ama siz daha da fazla şerit kullanabilirsiniz. altı şerit olur, sekiz şerit olur. Ama sekiz şeritin fazlası üst üste bindiriyor. O yüzden kullanmayın. Şimdi ise hepsinin uçlarına ya da ortasına fark etmez yapıştırıcıyı sürüyorum ve ortada birleştiriyorum çocuklar. Ancak kesinlikle ortada birleştirirken e, çiçeğin kenarlarına baskı uygulamayın. O kabarık görüntüsünü yok etmeyin. Çünkü o kabarık görüntüsü çok güzel bir görüntü verecek bize. Şimdi ise başka bir renk e, kağıt alıyorum. Her, istediğiniz her rengi kullanabilirsiniz. Yapıştırıcımın yuvarlağını kullanarak bir lira da kullanabilirsiniz bu arada. elli kuruş da kullanabilirsiniz. Fark etmez. üç tane çiçek yapacağım için ben üç tane yuvarlak çiziyorum. İsterseniz her birini farklı renk yapabilirsiniz bu arada. Her çiçeğin ortasını. Ben sarı yapmak istediğim için sarı renk kullanıyorum. Ve onu da çiçeğin ortasına yapıştırıyorum gördüğünüz gibi.
Evet çocuklar, ben çiçeklerimi bitirdim. Ee, bunu sekiz tane şeritle, bunu ilk yaptığım dört şeritle, bunu ise altı şeritle yaptım. Değişik boylarda. Siz e, nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz.
Şimdiki aşamamızda ise e, ben kırmızı renk seçtim. Siz hangi renk seçmek isterseniz onu seçebilirsiniz. E, renkli A dört kağıdımı ortadan ikiye katlıyorum. Daha sonra üzerine kalp çizeceğim ama yarım kalp çizeceğim. Bunu yaparken ağzı açık tarafa değil, katladığımız kısımdan tarafa çiziyoruz. Buna dikkat etmeliyiz. Ağzı açık taraftan çizersek iki tane yarım kalbimiz olur. Ama ağzı kapalı taraftan yana çizersek, ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız.
Ee, açtığımız zaman tam kalp olur. Bu şekilde yarım kalp çiziyorum. Ben göz kararı çizdim. Daha sonra bunu üzerinden kesiyoruz çocuklar. Evet, kalbimi kestim. Açtığım zaman gördüğünüz gibi iki tarafı da eşit bir kalp elde ediyorum. Aslında kağıdımdan da olayı daha büyük de çizebilirdim ama olsun, böyle de çok güzel oldu. Şimdi bu çiçekleri bu şekilde gelişigüzel üzerine yapıştıracağım ben. Evet, şimdi beyaz bir A dört kağıt aldım elime. Ee, onu da ortadan ikiye katladım. Ve bu kalbi kalıp olarak kullanarak kırmızı kalbi etrafından çizeceğim şimdi. Ancak o kalıp olarak kullandığım kalbin çizdiğim tarafından birebir yapmıyorum. Burası çok önemli. Kalbin etrafından çiziyorum bu şekilde. Ama bunu içerisine yazı yazmak için kullanacağım için birazdan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bunun iç kısmından aynen onun gibi bir daha çiziyorum. Çerçeve gibi olacak yani iç kısmı aslında. Ve içine çizdiğim çizgiyi referans olarak alarak e, makas yardımıyla kesiyorum. Dış çizgiyi görmemezlikten geliyorum yani. Beyaz kalbi de kestikten sonra açıyorum ve arkasına yapıştırıcıyı sürerek bu kırmızı kağıdın üzerine yapıştırıyorum. İçerisine dilediğiniz notu yazabilirsiniz. Ben bu şekilde yüreğindeki sınırsız sevgi ve sabır için çok teşekkür ederim canım anneciğim. Gönül bahçemde açan en güzel çiçeksin. Anneler günün kutlu olsun yazdım. Şimdi tekrar e, kapağını kapatıyoruz ve üzerine çiçekleri istediğiniz yere yapıştırıyorsunuz. Dediğim gibi isterseniz çiçeği sadece bir tane kullanın, isterseniz çok kullanın, farklı çiçek yapın, isterseniz annenizle birlikte fotoğrafınızı yapıştırın. Çok güzel fikirler var. Hepsi tamamıyla sizin hayal gücünüze kalmış yani.